Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıf fizik testlerinden otuz beşinci testte sizlerle birlikteyim. Hepinize başarılar diliyorum. Birinci sorumuzda bir halkanın manyetik alanı var. Halkanın tümü olduğunda manyetik alan formülümüz iki K Pi üzerinden geçen akım I bölü merkeze olan dik uzaklık D. Yani burada yarıçap olduğu için R yazıyoruz. Ama bu halkanın hepsi olduğu durumda, halkanın hepsi yoksa alfa bölü üç yüz altmışı kullanıyoruz. Yani kaçta kaçı var? üç yüz altmış derecede iki K pi I bölü R alfa derecede ne kadardır mantığı taşıyor. Şimdi buraya baktığımızda halkanın kaçta kaçını görüyoruz? Halkanın üç yüz derecesinin olduğunu görüyoruz. İkinci L'ye baktığımızda halkanın yine üç yüz derecesinin olduğunu görüyoruz. Ama M'ye baktığımızda halkanın sadece altmış derece olduğunu görüyoruz. O yüzden iki K pi I bölü R'den manyetik alanlarını bulmak isteseydik iki K sabit, pi sabit, üzerinden geçen i'ler de sabit, eşit, R'ler de aynıymış. üç telde R yarıçaplıymış. O zaman sadece alfa bölü üç yüz altmışlarla işimiz var. Yani ikisi üç yüz derece olduğu için K ve L'deki manyetik alanlar birbirine eşit. M altmış derece olduğundan onlardan daha az manyetik alana sahip. Yani B K eşit B L büyüktür B M diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz sonsuz uzunlukta bir tel. Hemen bir tel aldık. Üzerinden de I akımı geçtik. Ve D kadar uzaklıktaki bir noktada manyetik alan büyüklüğüne B demişler. Bu B'yi bulalım. B nedir? iki K üzerinden geçen akım I bölü dik uzaklığımız D. Daha sonra telin bir kısmı ile D yarıçaplı halka oluşturmuşuz. Hemen halkamızı oluşturalım. D yarıçaplı diyor. Peki halkanın manyetik alanı nedir? iki K pi üzerinden yine I geçecek. I bölü mesafemiz, yarıçapımız D kadar. Bu sefer D yaptık. Peki B cinsinden ne kadardır diye sormuşlar. E, burasına biraz önce iki K I bölü D'ye B demiştik. O zaman pi çarpı B kadar oldu. Yani kaç B'dir? Pi B'dir. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuz sonsuz uzunluktaki bir telden I akımı geçiyormuş. Çubuğun etrafındaki manyetik alan neydi? iki K üzerinden geçen akım I bölü D, dik uzaklık. Burada sakın şu hatayı yapmayın, böyle bir uzaklık çizmeyin. Çünkü D burada, dikkat edelim, dik uzaklıktı. E o zaman dik uzaklıklarını şöyle kırk beş kırk beşten doksan derece. Bunun da tam ortadan çizdiğimizde böyle M'nin de dik uzaklığını kök iki kutu olarak bulabiliyoruz. L'ninki ise Kök ikinin yarısı kök iki bölü iki yapıyor. Peki çubuğun manyetik alan formülü neydi? iki K üzerinden geçen akım I bölü dik uzaklık. E, i'lerimiz ortak. Aynı akım geçiyor. iki K de sabit. O zaman D'si büyük olanın paydada olduğu için B'si küçük olacaktır. K ve M'nin D'si büyük L'ye göre. O zaman B L büyüktür diyeceğim. B K ve B M birbirine eşittir. Cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuz. Buradaki manyetik alanımıza beş B üstü deyip işi kolaylaştırabiliriz arkadaşlar. Ya da B çarpı kosinüs otuz yedi diye de ayırabiliriz. Ama ben beş B üstü demek istedim. B'ye beş B üstü demek istedim. Burası doksanın karşısı beş B üstü ise burada da elli üç derece var. Karşısı dört B üstü yapacaktır. Aynı mantıkla burası da otuz yedinin karşısı olduğu için üç B üstü yapacaktır. Elektriksel kuvvetler olsa, bir elektrik alan sorusu olsa, burada bir yük olsa I birin yerinde K noktasında o elektrik alanı işte artı olarak değerlendirsek, artı bir koysak dört B üstü gibi bir elektrik alan verecekti. Ama konumuz manyetizma. Manyetizma da aynı doğrultuda oluşturmayacak. Akım ve manyetik alan birbirlerine dik doğrultuda oluşacaktı. Bunu da mesela şunun için alırsak baş parmağımız akımı gösterecekti. Baş parmak sayfadan dışarıya, bükülmüş dört parmağımız burada manyetik alanı gösterecekti ve dik bir şekilde dönecekti. Bakın soruyorsa eğer akım sayfadan dışarıysa manyetik alan sayfanın üstünde akıma dik bir şekilde dönecekti dedik. Bu mantıkla I bir burada hangi manyetik alanı oluşturuyor bunu konuşalım. Dik bir şekilde döneceği için şöyle üç B üstünü oluşturuyor. O zaman onu yazalım. iki K çubuğun üzerinden geçen akım I bir bölü noktaya dik uzaklığı D, bu bize üç B üstünü oluşturacak. I iki için yazalım. iki K I iki bölü mesafesi D kadar yine noktaya. Peki bu sefer hangi manyetik alanı oluşturuyor? Dik bir şekilde döneceği için dört B üstünü oluşturuyor. iki K'ler ortak, D'ler de aynıydı gitti. I bir bölü I iki üç bölü dört çıktı. Cevabımız A seçeneği.
Beşinci sorumuz akım makarası. Bobinin içerisindeki manyetik alan B dört pi kinli diye kodladık arkadaşlar. Kinli. Buradaki N sarım sayısıydı. O yüzden sarım sayısını arttırırsak B'yi de değiştirmiş olduk. Etkiledi. Bobinin uzunluğu, bakın paydada bobinin uzunluğu burada ne kadar, sarım uzunluğu aslında bu. Sarım uzunluğunu ne kadar değiştirirsek, paydada olduğu için arttırırsak B azalacaktır. O yüzden sarım uzunluğu da etkiledi. Üreticinin potansiyelini arttırmak, onuncu sınıfta gördüğümüz Ohm kanunu, Vır yasasına göre potansiyel değişirse direnç sabit olduğu durumda akım da değişecektir. Potansiyel arttığında akım artacaktır. Akım artıyorsa dört pi kinliden B de artacaktır. Bu da değiştirdi. Direnci azaltmak. Eğer direnci azaltırsak pil aynı kalmak koşuluyla bu sefer akım, devreden geçen akım artacaktır. Akım arttığı için biraz önce konuşmuştuk. dört pi kinli de yine B değişecektir. Ama silindirin yarıçapı B'yi etkilemeyecektir. Cevabımız E seçeneği. Peki bobinin etrafında manyetik alan nasıl oluşuyordu? Burada bize pil yardımcı olacaktı. Çünkü pilin artı kutbundan akım çıkacaktı ve ilk defa bobinin altından geçecekti. Buraya dikkat edelim. İsterseniz devamını çizip altından geçip şu şekilde hareketine devam eder deyip şuradaki okları da kullanabilirsiniz ama buna ihtiyacımız yok. İlk geçtiği yere baktık. Altından geçer dedik. O zaman biz de sağ elimizi aldık ve buradaki silindirin bir kalem alarak deneyebilirsiniz. Dört parmağınızı silindirin altından tuttunuz. Hemen şöyle silindirin dört parmağımızı altından tuttuğumda baş parmağım artık manyetik alanın yönünü gösterecek. Buradaki baş parmağım. Yani manyetik alan bu tarafa doğru olacak. Manyetik alan buradan bir döngü şeklinde devam edecek. Peki M'deyken ne olacak? E, manyetik alan buradan çıkıyorsa o zaman M'ye geldiğinde de M'den sağ tarafa doğru bir ok olacak. K'ye geldiğimizde sol tarafa doğru bir ok olacak. L'ye geldiğimizde tekrardan sağ tarafa doğru bir ok olacak. O zaman K'deyken sol tarafa bir ok dedik. Sol tarafa, L'deyken sağ tarafa dedik. M'deyken sağ tarafa dedik. Cevabımız E seçeneği oldu.
Tekrar akım makaramız geldi. Akım makarasında yine akımın yönü önemliydi. Bakalım bu sefer bobinimizin üstünden geçti. O zaman biz de dört parmağımızı bobinin üstünden, sağ elimizin dört parmağını bobinin üstünden geçecek şekilde tuttuk. Baş parmağımız bize manyetik alanın yönünü gösterdi. Neresi baş parmağımız? Bu tarafa doğru. Demek ki manyetik alan bu tarafa doğru. Devam edelim. Halkamızı çizelim. Tam O'ya geldiğimizde manyetik alanımız ne tarafa doğru olacak? Sol tarafa doğru bir manyetik alan olacak. Peki büyüklüğü ne olacak? Manyetik alan dört pi ki neydi? Burada dört pi K sabit. Üzerinden geçen akıma I dersek, sarım uzunluğuna da L dersek, sadece sarım sayısıyla B ilişkili olacak. üç N sarımdaki bobine B manyetik alanı oluşturuyor demişler arkadaşlar. Peki burada, burada dört N sarım var hocam. dört N sarımdakine ne kadar oluşturur dersek, demek ki Y bobininin oluşturduğu manyetik alan dört B bölü üç kadar olacaktır. Peki bunun yönünü bulalım. Bulalım. Buradan akım devam etsin. Akım artıdan çıkan akım devam ettiğinde burada da bobinin ilk üstünden geçiyor. O zaman dört parmağımı bobinin üstünden tuttuğumda sağ elin için konuşuyoruz. Baş parmağımız neyi gösterecektir? O zaman bunun manyetik alanı bu sefer bu tarafa doğrudur. Devam ettiğimizde O'dan geçerken, O'dan geçerken yukarıya doğru olacaktır. Demek ki artık buradaki bu iki manyetik alan birbirine dik olacaktır. Ne bulduk biz onları? Bir tanesini B bulduk. Bir tanesini ise dört B bölü üç bulduk. Pisagor'dan cevabı bulacağız. B'nin karesi artı dört B bölü üçün karesi eşittir bileşke manyetik alanın karesi olacaktır. Buradan birin karesi bir, dört bölü üçün karesi on altı bölü dokuz olacaktır. Paydaları eşitlersek dokuz artı on altıdan yirmi beş bölü dokuz olacaktır bileşke manyetik alanın karesi. Karekökü aldığımızda da cevabımız beş bölü üç çıkacaktır. Tabi işlemi kolaylaştırmak adına ne bulmuştuk? B bulmuştuk. B dediğimiz nedir? üç bölü üçtür. bir B. üç bölü üç. Burası dört bölü üç. O zaman bileşkemizde beş bölü üç çıkacaktır. Biraz daha işlemi kolaylaştırabilirsiniz.
Sekizinci soruya bakalım. K noktasında oluşturduğu manyetik alan B kadarmış. Hemen K noktasına bakalım. Önce baş parmağımız akımı gösterecekti. Bükülmüş dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecekti. Sağ tarafında burada dört parmak içe doğru, burada ise dört parmağımız dışarıya doğru olacaktı. Manyetik alan sayfa düzleminden dışarıya doğru. Peki ne kadar? iki K üzerinden çubuğun i geçiyor. I bölü noktaya uzaklığı da iki D. iki K I bölü iki D'ye B demişler arkadaşlar. Peki bize neyi soruyor? L'yi soruyor. Yani iki K I bölü D'yi soruyor. E, iki K I bölü D'yi ikiyi karşıya atarsak iki B olarak buluruz. iki B buluruz ama birisi ne dedik? Dışa doğru, birisi içe doğru. Yani yönlerinin zıt olduğunu biliyorum. O zaman onların dediği B vektörü ise benim bulduğum eksi iki B vektörü oluyor. Çünkü manyetik alan vektörel bir büyüklük arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. O noktasındaki manyetik alan B birmiş. Şimdi halka için manyetik alan formülünü kullanıyorum. iki K pi üzerinden geçen akım, bakın iki i geçiyor. iki i bölü yarıçap R kadar. Buna ne demişler? B bir demişler. Şimdi çubuk için kullanacağım. Çubuğun manyetik alanı iki K üzerinden geçen akıma bakıyorum. üç i bölü dik uzaklığa bakıyorum R kadar. Buna da B iki demişler. Taraf tarafa oranlarsam iki K'ler gider. Yarıçaplar gider. Pi sayısını üç olarak alınız demiş. O zaman üçler de gider. i'ler de gider. B bir bölü B iki sadece şurada elimizde iki kalır. Cevabımız D seçeneği. X telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alana B demişler. Hemen bunu bulalım. Önce baş parmağımız akım, bükülmüş dört parmağımız manyetik alanı veriyordu. Buradaki manyetik alanımız sayfadan içeriye doğru. Peki büyüklüğü ne kadar? Bulalım. X telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alanı istiyor. B K diyelim. Bu da iki K üzerinden I geçiyor. Dik uzaklığı da iki D. Ne dedik buna? B demişler. İkiler giderse bir tane K I bölü D'ye B demişler arkadaşlar. İçeriye doğru B demişler. K noktasında toplam manyetik alanı soruyorlar. E şimdi hemen ne yapıyoruz? Bu sefer diğer çubuğun oluşturduğu manyetik alanı buluyoruz. Y çubuğunun. Hemen baş parmağımız bakın sağ tarafa doğru giden akım olduğu için sağ tarafa doğru baş parmağımızı çiziyoruz. Bükülmüş dört parmağımız burada sayfanın içine doğru. Burada ise sayfanın dışına doğru.
Yani zıt yönde bir B oluşacak. Bakalım büyüklüğüne bakalım. Y teli için yazalım. Ne diyoruz? iki K. Üzerinden geçen akım iki I. Dik uzaklığa bakıyorum. Dik uzaklığımda D kadar. iki I bölü D. Yani dört K I bölü D. E, K I bölü D B ise dört tane K I bölü D dört B yapacaktır. Ama yönünün sayfadan dışarıya doğru olduğunu, zıt yönde olduğunu söyledik. Peki toplam manyetik alanı sormuşlar bana. Zıt olduğu için elimde dışarıya doğru üç B kalacaktır. Adamın B dediği içeriye doğruydu. Dışarıya doğru üç B ne demek? Yönünün zıt olduğunu söylüyor bana. Yani eksi üç B demek. İçeriye doğru B ise dışarıya doğru eksi üç B olur. on birinci sorumuz. Burada bileşke manyetik alanın sıfır olduğunu söylemiş. Hemen baş parmağım akımı gösteriyordu. Bükülmüş dört parmağım K noktasında nereye doğru bakın? İçeriye doğru. E, o zaman bileşkenin sıfır olması için Y telinin oluşturduğu manyetik alanın sayfanın dışına doğru olması gerekir. Yani burada da akım bir gibi giderse sağ tarafı burası olduğundan bileşke manyetik alan sağ tarafta içeriye doğru, sol tarafta dışarıya doğru olup zıt yönü oluşturabilir. Peki büyüklüğünü nasıl bulacağız? Hemen yapalım. iki K'leri almak zorunda değiliz. İkisi de çubuk, ikisinde de iki K var. X telinin üzerinden I geçiyor. Dik uzaklığı da bir kutu bir D. I bölü D eşit olmalı dedik. Y telinin üzerinden ne kadar geçiyor bilmiyorum. Buna Y diyeyim. Y bölü uzaklığına bakıyorum. iki kutu. iki D'ye sahip. Buradan Y telindeki akımın I Y'nin iki I olması gerektiğini buluyorum. Yönünü de bir yönünde olduğunu bulmuştuk sıfırlaması için. Cevabımız D seçeneği çıkıyor. on ikinci sorumuz, ikisi de halka. Bileşke manyetik alan kaç K I bölü R'dir diye sormuş. Hemen halkanın manyetik alan formülünü kullanalım. Neydi? iki K, halkada pi vardı. Pi, I bölü D ya da yarıçap R kadardı arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin de akımlarının dönüş yönü aynı olduğu için ikisinin de oluşturduğu manyetik alanın aynı olacağını görebiliyorum. Ya da sağ el kuralıyla baş parmak akım, bükülmüş dört parmak merkezde içeriye doğru olduğundan içeriye doğru bir manyetik alan oluşturacak. Aynısını iki için de yapabilirim. Onun da baş parmağı akım, bükülmüş dört parmağı yine halkanın içine doğru bir adet manyetik alan oluşturacak.
Peki yani ikisi de akımlar aynı yönlü olduğu için ikisinin de oluşturduğu manyetik alanlarını yapacağım, toplayacağım. Bulalım. iki K kırmızı halka için yapıyorum. iki K pi sayısını üçün, üç alın demiş. üç üzerinden geçen akım üç i bölü uzaklığa bakıyorum. iki R R daha toplam üç R. üçler sadeleşti. iki kere üç altı tane K I bölü R kırmızıdan geldi. Şimdi içteki mavi halkaya geçtim. iki K pi'sini üç aldım yine. Üzerinden geçen akım iki i, uzaklığı da iki R yarıçapı. ikiler gitti. iki kere üçten altı tane K I bölü R de buradan geldi. Toplamda on iki tane K I R oldu. Başka sorularla görüşmek üzere. Hoşça kalın.